Diyelim ki ben bugün işte şahitlik ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur dediğimde, ben Müslimlerdenim dediğimde, ben müşriklerden değilim dediğimde bu bir şahitliktir. Yani ben bir şahitlik ortaya koyuyorum ve diyorum ki sözümle bunu yapıyorum. Veya şöyle düşünün, şu zulümdür Allah'tan korkun dediğimde, şu adalettir, bunu yerine getirin, adaleti ayakta tutun dediğimde bu bir şahitliktir. Yani mesela sözle yapıyorum bunu. Bu işin bir şeyi, sözle olan. Peki fiille nasıl şahitlik yapabilirim? Müslüman toplumun bir parçası olduğumda bu da eylemsel bir şahitliktir. Ben tarafımı seçtim diyorum, ilan ediyorum e aslında. Mesela her işte şu an demokratik düzende yaşayanlar için her beş yılda bir e, seçim sandıkları kuruluyor ve insanlar şahitliğe çağrılıyorlar. Kimisi şahitliğini oy kullanarak yapıyor, kimisi oy kullanmayı terk ederek şahitlik yapıyor. Değil mi? Bu da bir şahitliktir. Bu da bir şahitliktir. Yani eylemle ortaya konmuş olan bir şahitliktir. Oy kullanmayan bir insan ne demek, ne demiş oluyor? Ben demokrasiden yana değilim. Ben Allah'ın düzeninden yanayım. Ben şeriattan yanayım. Allah'ın düzeninin dışında, nebilerin metodunun dışındaki bütün yollardan yüz çeviriyorum. Hiçbir şey söylememiş olabilir. Ama bu eylemiyle aslında bunu ilan etmiş oluyor. Mesela bir kadının örtüsü şahitliktir. yirmi birinci yüzyılda bir kadının örtüsü, özellikle örtü dediğim böyle hani rengarenk mendilleri kafalarına takmaktan bahsetmiyorum tabii ki. Hicaptan bahsediyorum. Yani bir kadını gerçekten örten örtüden bahsediyorum. Bu bir şahitliktir. Nedir bu? Ben cahiliye teberrücünü reddediyorum. Ben Allah'ın Celle Celaluhu emirlerine teslim oluyorum. Bu çağda olmaz dense bile Allah Celle Celaluhu bunu emrettiği için ben bunu yerine getiriyorum. Bu çok büyük bir şahitliktir. Hiç konuşmasa bile yani duruşuyla, o eylemiyle yapmış olduğu bir şahitliktir. Bu da sözlü şahitlik ve ameli şahitlik diye iki kısma ayırabiliriz.